NASREDDİN Hoca oğlu ile pazara gidiyordu. Oğlunu eşeğe bindirmiş, kendisi de yaya yürüyordu. Görenlerden biri, "Hey gidi zamane gençleri, ihtiyar babasını yayan yürütüyor da kendisi rahat rahat eşeğe binip gidiyor" dedi. Bu söz üzerine çocuk eşekten hemen indi. Babasını bindirdi, kendisi yaya yürümeye başladı. Bu şekilde biraz yol aldılar. Onları bu halde görenlerden biri, "Ayol, koca adam eşeğe kurulmuş, gidiyorsun, genç çocuğa yazık değil mi?" diye laf attı hocaya. Hoca bunun üzerine çocuğunu arkasına bindirdi. Biraz gidince birkaç gevezeye rast geldiler. Bunlar da, "Amma insafsız adam bunlar, eşeğe iki kişi binilir mi? Hele şu herif bir de hoca olacak" diye söylendi. Hoca artık kızmıştı. Birlikte aşağı indiler. Eşeği önlerine katarak yürüdüler. Çok geçmedi. Birkaç kişiye daha rast geldiler. Bunlar da, "Allah Allah, bu ne budalalık! Eşek önlerinde bomboş gitsin de kendileri bu sıcakta kanter içinde yaya yürüsünler. Dünyada ne şaşkın adamlar var" dediler. Hoca herkesi memnun etmenin imkansız olduğunu artık iyice kanaat getirmişti. Oğluna, "Gördün ya oğlum" dedi. "Bu halkın dilinden kurtulabilen varsa aşk olsun. O halde sen doğru bildiğini yap. Alem ne derse desin, halkın ağzı torba değil ki dikesin."